Herkese merhaba, ben Şenol. PixARK'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Level kasmaya çalışıyorum da bayağı yavaş geliyor ya. Craft yapıyorum, bir şeylere bakıyorum. Neyi nasıl yaparım falan diye. Endüstriyel Smelter. Uuu, tahmin ediyorum fabrikatörden yapılıyordur. Uzun lafı kısası endüstriyel skill kısmına yürümek istiyorum. Burada fabrikatör var da firearm work table. E bunu da yaparız. Silah milah yapalım da en azından orta seviye zorluktaki bu mekanlara girelim istiyorum. Gun display. Allah'ım ya Rabbim, bakıyorum bakıyorum bitmiyor abi. Ne kadar çok item var. <laughs> Yani abartmayayım da tahmin ediyorum Ark'ın üç katı falan vardır herhalde. Yani hepsini yapma şansım yok yani, uzun lafın kısası oraya getiriyorum cümleyi. Hani normalde genel olarak böyle bir yeni oyuna başladığım zaman Allah ne verdiyse yapayıma girerim ama burada pek mümkün gözükmüyor bu. Merhaba. Ulan bayağı <laughs> C N C tezgahı lan bu. He. Neden? Buraya koyuyorsun, oraya koyamıyorsun. Ha, içeri giriyor. Ne olur böyle koy abi. Ne yapalım zaten base base değil. Şey yani ne bilemedim. Lava armor. Saygılar. <laughs> Engramlara baktım. Açıkçası engramları birlikte bakmaya teşebbüs etsek bile bir bölüm bak. Sadece bakmaktan bahsedeyim. Craft'ı geçtim. Sadece bakmak bir bölüm gider. Temiz. O da hızlı hızlı bakarsan. Ee, en azından buradan şunları... Oh, quartz. Hmm, o zaman teknolojik şeylerde quartz'a mı tosluyoruz genellikle? Olur. Air condition. Açmıştım zaten. Abi mekanik arm falan var. Bu arada bir önceki bölümün daha yorumlarını okumadım. Çünkü bugün paylaştım. Bugün akşamına vaktim yoktu yani gündüz bakmaya. Gecesi çekiyorum. Aslında bakıp da ettirmem lazımdı da. Yani tren hakkında bir şeyler söyleyen varsa. Ha bu arada ağaç, ondan önceki bölümde ağaç çekmiştim. Aha, ağaçların durumu da bu. Onu da unutmayayım. Yani şuraya koyduğum ağaçlar yok oldu. Bu ağaçlardan şurada birkaç tane yine yok oldu. Birazı büyüdü, birazı büyüdü. Böyle acayip bir şey, ben anlamadım bu iş. Hani bir ya aslında hemen hemen aynı mı büyüdü ya hepsi? Galiba. Sağ ve sol. Yok, hepsi aynı büyüdü ya. Ama şuradakiler mesela niye yok oldu? Tahmin ediyorum yeşilin belli bir yanı diyeceğim. Çat, bu da var abi. Bu niye var?
Şu da var. Ha, suyla alakalı değildir herhalde, değil mi? Sanmıyorum. Şuna da sonuç olarak su sadece bir kenardan dokunuyor. Hayır, şuradaki bile yok olmasa hani kendimce bir teori sunacağım. İşte diyeceğim ki üç kenarı işte Magic dört, bir kenara su. <laughs> Bilmiyorum. Çözemedim abi. Diğer taraftan hani böyle kafa kurcaladım yani. Düşündüm düşündüm acaba niye öyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Bu arada bayağı ciddi ciddi böyle C N C tezgahı çıktı lan. İlginç. Ee, G'ye bir basalım. Şu açıldı. altmış levelim. Çok daha hızlı yapıyor büyük ihtimalle. Onu da tam ediyorum. Smelter'da yap gibi bir şey okudum orada ama yok bu. Endüstriyel Smelter. Electronics istiyor kırk tane. Electronics de Sharp Crystal. Bunlardan görmüştüm de alınmıyordu. Ha, belki kendi alet edevatlarımla alınmıyordu. Öyle bir şey de olabilir. Yani neyse, bugün sonuç olarak aklımdaki şu. Hemen az içeride birkaç tane mekan var. Onların içine bakmak istiyorum. Orta zorlukta. Magic Forest diye geçen mekandaki özel yerlere gireyim. Aklımdaki o. Bakacağım içeride neler var. Bunu nasıl buraya atamıyoruz? Use it, transfer it, repair it. Bunu buraya atma gibi bir şey yok. Tamir için farklı yer mi var? Bir saniye. Ne bu? Stonefire, Bug Repair. Burada yok, burada yok, burada yok. Ne bileyim, repair için belki başka bir şey vardır diyeceğim. Christmas Fireplace. Buraya giremem abi şimdi, yok. Bu kadar kılıç bence yeterli. Üst başa gelecek olursak. Bir saniye. Şu boşu boşuna burada duruyor. Geri ıvır zıvırın da çok önemi yok aslında. Şunu da yanıma alsam mı ya? İçeridekilerin güçlerini bilmiyorum. Ben çok az hasar yediğim için bende sıkıntı olmuyordu. Bu abide sıkıntı olabilir. Hmm. Neyse be, o mekana bir gideyim de. Şu tepenin arkasında olması lazım. Gerçek anlamda gözümün önünde oluştular lan. Geldim şurada. Direkt aynı noktada üç mob birden oluştu. Demek ki o şekilde işliyor. Merhaba. Senin health'in kaçtı hocam? Bir saniye. dört yüz. E bir şey değil ya. Crossbow var abi silah olarak. Veyahut da kılıç. Hı, hı, hı. Öleceğim mi canım güzel kardeşim? Ya hasar eyvallah yemiyorum da hasar da veremiyorum yani. Şu mekan. Nasıl göstereyim bunu? Yarısı yıkık. İki tane burada bina şeklinde duruyor. Bunların içinde ne oluyor en ufak fikrim yok. Aha.
Bana gelme abi, gözüm. yüz elli sekiz. E bir şey değil lan. Merhaba. İyi, çok da vurmuyor. Balta mı atıyor? Merhaba. İskelet gibi bir şey. Ne düşürüyorsunuz bu arada siz? Copper, glass. Bunları bulması o kadar sıkıntı değil. Aa, içeride özel loot var. Siz de bunun koruyucususunuz ha? Binanızın yarısı zaten yıkılmış hocam. E ne veriyor bu? Ulan biraz daha bir şeyler olur. Water Magic Stone Essence. Wine Magic Stone Essence. En son olarak da Glass Bottle. Hepsine bir tane veriyor. Şaman misali. Bunları craft edebiliyorduk. Gargoyle. Hepsi aynı değil mi lootların? Şimdi bir tanesine baktım, diğerlerini de salladım ama. Hemen hemen. E bu mantıkla buranın aşağısında. Şimdi temple diyelim buraya. Aa var var var, aşağıda da bir şeyler var da. Aşağıda kasa da var. Ya dungeon. Temizinden. Merhaba. Leveller otuz bir level mesela bu. Bir saniye. Kaç bu? dokuz. Aa. Balta atıyor lan şerefsiz. Adın ne senin? Skeleton Thrower. Çok orijinal. Ruins, Ruins. Tamam ya, üstünde yazıyor. Ruins yazıyor sonuçta. Bunda bir şey yok. Normal copper diyorsun. Bizimkisi ne? Primitive copper. Hadi lan. Ee, maksimum durability yüz on sekiz nokta altı. Benimkinin yetmiş. Maksimum damage yirmi sekiz nokta beş. Benimki... Ver abi. Ulan kılıcımı da ta- Merhaba. Kılıcımı da tamir etmeye çalışıyorum. Tamam, çok da boş değilmiş buralar. Vigor Agent. Bir de bir şey daha verdi. Ne o? Mor. Stipik. Ne yapıyor lan? Can restore small. Aa, health potu. Şurada bir kasa daha var. Bunları bir şey kullanacağız herhalde. Çok fazla item var abi. Ciddi ciddi vakit bayağı vermek lazım buna. Burası bu kadar herhalde. Hani öyle zırt diye iki günde öğrenecek bir şey değil bu. En azından hani ciddi miktarda öğrenmekten bahsediyorum. Hop haydi. Merhaba. <laughs> Amacım o değildi ama neyse, ilk aşağıya bakarız.
Journeyman Copper taşak mı geçiyorsun oğlum? Lan bari iron ver diyeceğim de. Buradan copper çıkıyordur muhtemelen. Karlı yerdekinden iron çıkıyordur. Aa, iyiymiş lan bu. Ben bu olayı sevdim. Yani alfadan normalde çıkartıyorduk onları ki. Çıkar... Ulan crossbow versene be. Hadi be. O geldi aklıma. Kaç levelsin hacı sen? elli bir. Your primitive... Aa, heh, buyur. Onu tamiri tam... Oo, Journeyman Copper. yüz yirmi dokuza otuz dört. Olur. Sen skeleton. Your bone of an skeleton can be used to make magical item. Ah buyur. Ya botum gitti ya. Ne lazım? Çitin lazım. Leather lazım. Copper ingot. Evde hepsi var. Sıkıntı değil ama şu anda sonuç olarak yok ve çift zıplayamayacağım. Yalnız çift zıplayamazsam buradan ben şuradan doğru çıkarım. Ulan botsuz da olmuyor bu iş ha. Ya arkadaş. Aa, arkadaş ne arkadaş. Sıçtık anasını satayım. Heh. Oğlum bot olmadan buradan çıkamayabilirim. Hayır, üzerimde bir bar Rex var da. Hani bar yok olsa bile bir şey değişmez. Çünkü buraya bir şeyler koyulmuyor. Aa, bura kırılıyor. Güzel. Tamam tamam. Bura kırılıyormuş. Oh lan şükür var ya, bir an dedim yalan olduk vallahi billahi. Merhaba, buralar çok karanlık be. Fama değil, fama değil. Gama üç buçuk. Vallahi oldu. <laughs> Her bokta oluyor anasını satayım. Ne yazsam oluyor. Senden loot. Ha, çıktı. Bakalım bakalım crossbow falan çıkar. Gunpowder. Ha. Crossbow falan çıkar belki, belli mi olur? Merhaba. Yalnız işin güzel tarafı level veriyor değil mi bu baya baya? altmış üç level oldu mu oğlum? Oo, ben buraları sömürürüm. Bir Rex'e binmek için zaten kafadan şey lazım ya. yetmiş. yetmişti tabii. yetmiş lazım. Hmm, kaç experience veriyorsunuz lan siz? Ha, buradan aşağı iniş var. Dur. Dur. Hocam bir saniye. Bir dakika. Onda bir yanlışlık var. O ne? Alevleri kesti yalnız. Çizgi filmden fırlamış gibi. Hmm. Kim yaptı ki onu? Büyücüsü falan mı var ibnelerin ya?
altmış iki mi vurdu? Ha, ben vuruyorum lan altmış iki. <laughs> Bir an dedim nasıl o kadar? Kırmızı yazıyor. Normal couple breast. Bone pile. İnsan şu İnsan şuraya da bir... Aa, burası aşağı doğru gidiyor. Bak heh, burası biraz daha bir şeye benzedi. Merhaba abi. Saygılar. Olay silahım da gireydim. Aha, o bir level daha. Normal kapı. Bunları parçalı bir şeyler yapabiliyoruz mu acaba? Boşuna mı loot diyorum ben onlara? Her şey mümkün, ona bakmıştım zaten. Merhaba. Sen balta atsan ona vurur mu diyecektim. Bir şey vurdu orada ama hasar verdi mi onu bilmiyorum. Loot'un şu senin. Territory Certificate. Hayır. Bura nereye gidiyor? Oo, daha da aşağıda gidiyor bu. Öbürü yıkık mıydı ya? Ben kaçırdım mı acaba onu? Belki de sadece bir tanesinde oluyordur. Öyle de bir şey de olabilir. Gunpowder. Baksana abi, gidiyor da gidiyor bu. Sonunda bir boss gibi bir şey bekliyorum yani. Hoş, bekliyorsun da acaba neyle döveceksin ona da, aha. Daha sağlam. Normal Iron Pickaxe buyur. Ee, benimkinde weapon damage falan yok. Onda da yok. Ne fark ediyor? En ufak fikrim yok. Olsun, diğer taraftan rengi değişiyor. Power Potion melee damage arttırıyor. Ne kadar bilmiyorum. Vigor Potion'da stamina'yı dolduruyor. Bu kadar mı? Hayır. Evet. Ha hayır. Evet. Kafam karıştı. Evet, bu, bu işi becermişler bayağı. Hani böyle bir Minecraft kafası. Allah. Minecraft kafası var yani. Harbi labirent anasını satayım. Derinlemesine gidiyorum hala ha. Aha. <laughs> Skeleton Thrower Ruins. Elite Skeleton Ruins. Ya bu arada ne geldi? Vault geldi. Hı, olur. Öbürü ne? Executive Artifact Architecture ne? Get the Structure D L C Pack to Craft. Allah. Aldı. Aldım. Şu an Structure D L C'yi aldım. Hocam sizi tek tek çekme şansın var mı? Orada mal mal duracaksın mı?
Herkesin kendi Herkesin kendi yaşam biçimi. Eti parçaladı. Çok vurmayacaksın değil mi lan? Aha. Çok vurmadı. Çok vurmadı. Ama yanıyor ibne. Bir dakika, kaç health olduğuna bakabilir miyim? Oğlum bu ölmez, saçmalama. Hop ağzını yüzünü. Ben öleceğim, ben öleceğim. on bin. on bin diyor oğlum. Neyle vuracağım ben ona on bin? Öbürleri yüz iki yüz falan. otuz otuz on bin biter mi lan? Biter mi? Aslında gayet diye gayet diye sanki bitti. yüz elli tane okum var. Tanesi kaç vuruyor? Ha merhaba. Yanlış, yan, yanlış oldu, yanlış oldu pardon. altmış altmış on tane vursam. Allah. Vurdu mu bana? Vuramadı. Şurada bir yerde bir takılsa diyeceğim de takılmaz ki göt. Shift'e zıplayamıyorum. Oğlum on bin bitmez öyle ya. Kafadan da bir şey yememesi de çok ilginç ya. Beni de sallamıyor şu anda. altmış dört altmış dört sanmıyorum bunun biteceğini ya. Yalnız ne experience ferra. Burada T-Rex çıkar mı? En azından iki yüz iki yüz vuruyor. Ama T-Rex'i de yer herhalde bu. Bir dakika, on bin miydi? bin. Aha. Güneş açtı lan. on bin abi, on bin yani doluyor şu anda da. on bin bu, bin değil ya. Ölmez bu ibne. Çok merak ettim ama ya. E tamam da copper balta kazma veriyorsun. on bin ne ya? Çok değil mi? Yani. İçeride loot var mı acaba? Ya boş ne sıkıyorsun ya? Ha? Yanından koşacağım, içeride bir şey var mı ona bakacağım. Hani buranın bekçisi gibi bir şeydir belki. Doluşa bak. Hoppa. Hayır yanlış. <laughs> Ha, yapıyorlar bir de. Aa var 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 var. Hocam bir rahatsız etme beni. Lootumla arama girme. <clears throat> Şu. Apparent I ver. Bomba, smoke. Ha, ne hareket versin. Olsa da olurdu, olmasa da olurdu. Mastercraft Copper. Ya tahmin ediyorum bunu kesmeyeceksin herhalde abi. Mantık yok yani şu an. Nasıl keseceksin? Ben kesemem. on bin bitmez yani o iş. Yani çok bir akıllı bir birey değil o. Rahat tokatlarsın ayrı konu ama.
Ama sonuç olarak bu iş olmaz. Dönüş yolunda birkaç tane daha kasa buldum falan. Burası bu kadar. Şeyi asıl merak ediyorum. Buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkarız herhalde. Aynen. Şunda da var mı arkada geç? Ne vereceksin abi? Pteranodon Saddle harbi mi? Ee, olsa da olur olmasa da olur geç. Şunun da var mı arkadan aşağıya inişi? Var ulan. Yalnız gamayı tekrar yazayım ben. Üç buçuk. Var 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 var. Buradan da giriş var. İyi neyse görmüş oldum. Dur şunun aşağısına deneyelim. Loot olarak bundan ne çıkacak? Yine o elemanın yanından doğru loot'u çalacağım, kaçacağım. Bakıyorum sadece şu anda crossbow peşindeyim ya. Hmm. Oğlum ağırlaşacağım lan. Ve level işini de halletmiş olacağız. Tahmin ediyorum bu bölümün sonunda rahatlıkla T-Rex'e. Hatta hallettim, halletmiş bile olabilirim. Bakmam lazım. Ee, altmış altı altmış dokuz. Bununla birlikte. Çıt çıt çıt. altmış, yok altmış altı altmış dokuz değil. Ya bu statları verince level gelecek zannediyorum. Zaten gelmiş leveli söylüyor bana. Evet, mekanı öğrenmişim. Vallahi geliyor oğlum adam. Hayt. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Nasıl kafanız karıştı değil mi? <laughs> Karışıyor. Allah için karışıyor. Ee, hızlıca girip çıkabilir miyim? Burası biraz kalabalık ya. Az önce piçe bak. Ne vuruyorsun lan? Sen de aynısın değil mi? Yani on bin gösteriyor zaten. E hadi ben koştum o zaman. Tılalam bebeğim, tılalam. Sickle. Aklımdaydı zaten Sickle. Merhaba. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Bak bak kafanız karışmasın. Kafanız karışmasın. Her şey yolunda. Şenol yolu ezberledi. Hop hop hop. Bir de çift zıplayabileydim iyiydi. O bot harbiden bot. Bot olmazsa olmaz gibi bir şeymiş lan. Ciddi ciddi. Olmazsa olmaz gibi bir şeymiş. Harbi şaka maka teke geldim ha. Hey. Dur bakayım ne aldık şimdi biz oradan. Abi şunlardan bayağı bir birikti. Şundan az var ki belli ki bu. Ya çok az lazım olan ya da değerli bir şey tahmin ediyorum. En az bundan var çünkü. beş tane bundan var. Dark Magic gerisinden maşallah bu bol kepçeden gelen. Fire, Earth, Thunder, Wind falan filan diye gidiyor. Sickle'ı nereye koydun? Ha, en üste çıkar. Normal var. No, normal. Normal sickle. E tamam. Normalde bu arada tam olarak ne yapıyorsun sen?
Fiber işte. Bildiğin standart. Değil de aha. Merhaba. Aa! O nedir ya? Neyle sıkıyorsun sen? Anlamadım ki. Botsuz da yalnız harbiden bunlardan kaçış biraz sorun olacak. Dur hocam dur. Dur iteleme. E, itele gel. İtele gel. Zıpla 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 hoppa. Boing boing. Nereye kadar geleceğiniz lan? Eve geldim artık, gidin. Dediğim gibi ev bayağı yakın zaten, tepenin arkasındaydı. Ama yetmişi yapamadım ya. Oğlum gelirsiniz döveriz ha. Bir dahaki bölüme yetmiş tamam ya. altmış yedi kaldı öyle. İçeride birçoğunu temizledim. Hoş birkaç tane daha iskelet vardı da zorlasam da anladım ki tam yetmiş olmayacak bu iş. Öyle gözüküyor. Abi Ruins'ler güzel experience veriyor. İlginç item veriyor diyelim. Çünkü baya baya alfanın itemlarını veriyor. Yani güzel girilmesi lazım olan yerler anladığım. Hatta ve hatta düşük levelde bile rahatlıkla girilir oraya. Hani tamam bende şu anda Iron Armor var da büyük ihtimalle Copper'la bile girersin oraya ya. Copper seti çek, dal içeri, hemen kaliteleştir. Hatta daha düşüğü bile muhtemel girersin ya. Ama işte şunlar benim ne işime yarayacak abi? Ne veriyor bu mesela? Armor yetmiş dokuz veriyor. Armor seksen veriyor işte abi. Primitive'i bile Iron'ın normalinden iyi. Tabi standart. Yani bunun epi'yi falan olaydı ki tuttum mu hiç emin değilim. Epi'yi falan olsaydı kurtarırdı. Granite, Smoke Grenade. O bayağı standart. Old Jar. Decoration. Allah canını, ben nereden aldım onu ya? Can be used make them. Bu kadar. Şunu da kapatayım artık. Şeyleri neleri yapıyordum ben? Ha, en son copper yapıyordum. Ova. Neyse bu bölümlükte Ruins'lere baktık. Hop. Ya bu oyunu ne kadar derinlemesine bakarım bilmiyorum diyorum ya, bölüm başlamadan önce bakayım bugün ne yapayım diye hesap ettim. Çok fazla şey var oğlum. Milyon tane craft var. Hepsini yapamam. Orası garanti. Ve yani o Ark'ın tadını da tam vermiyor yani. Orası da bir garanti. Ona da söyleyeyim. Hani ne kadar daha sarar gider bir şey diyemeyeceğim. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.